Ayakta desteksiz elli metre gece atışı. beş atış. Atıcı Kartal yetmiş dört. iki numaralı atış yolu üst hedef. Gerçi uzak çekim yapacağım ama.
He?
Uzak çekim yapacağım. Buradan kamerada ben görünür müyüm bu karanlıkta bilemiyorum.
Kar karanlıkta aydınlatacağız şimdi ha?
Yakın çekim yapayım.
Bitirdin mi? Yok, yakın çekim yapma. Kamerayı al. Hedefe Tabii tabii.
Kamerayla mı gidelim?
Vatandaş görsün lan.
Telefonla mi yapalım? <laughs>
Aynen öyle. O şey altta şey çeviriyorsun, çıkıyor kamera.
Bir dakika. Komple getireyim, bir şey olmaz ya. <laughs> Yalnızca bu ışık noktası görünüyor.
Yani bu havada bunu yapacak adam çok adam.
Evet Sezgin abi, şöyle bir dönüp el sallasan iki metre uzamdasın, görünüyor musun acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Tabii ki görünmüyorsun.
Sigara, sigara ateşi gözüküyor ya.
<laughs> Sigara, sigara görünüyor sadece.
<laughs>
Yürürken önüne dikkat et, bazı hedefler falan var.
Evet. Deplasmandayız şimdi. <laughs>
Alanı bilmiyoruz değil mi?
Deplasmandayız.
Evet, hedeflerimizi bakıyoruz hedeflerimize.
Işık desteği yapalım abi.
Maalesef iki tane atış fena kaçmış.
Ama şu ikisi içeri tam üst üste gelmiş.
İki tanesi tek delik. Tam yandan da ortasına abi işi.
Şöyle mi?
Evet, böyle çok güzel, çok güzel, evet. Üç tanesi toplu, iki tanesi tek delik. Bir iki tanesi kötü. Bundan önceki grupmanım da buydu. Hedefe tam odaklanamayınca böyle oluyor karanlıkta.
Aha.
Yapacak bir şey yok. Evet, e, Sezgin Şahin, <laughs> ışığı yüzünüze tutar mısınız acaba? <laughs>
<laughs>
Ee,
Bu havada bu kadar. Tamam.
Okey.
Hadi görüşürüz.